Herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videomda gördüğünüz taze baklalardan Ege usulü enfes bir bakla yemeği yapacağız. Biz çok severek tüketiriz. Daha çok insanın bu şekilde yapması için de videolu olarak paylaşmak istedim. Öncelikle taze baklalarımızı kılçıklarından arındıralım. Bazılarında fasulye gibi kılçıkları olur. Görüyorsunuz henüz taze. O yüzden elinizle bu şekilde kopararak temizleyebilirsiniz. Bu temizleme aşamasını hızlı bir şekilde geçiyorum. Demek istediğim böyleydi. Yani bıçakla doğramayın. Bazıları bu şekilde kılçıklı oluyor. Ya da eğer içi olgunlaşmışsa eğer içerisinde kullanabilirsiniz. Evet, bunda kılçık yok. Hızlı bir şekilde doğrayabiliriz. Kılçıklarından arındırmış olduğumuz baklalarımızı zeytinyağında pişireceğiz. Kullanacağımız diğer malzemeler sarımsak, soğan, taze yani olursa daha lezzetli olur. Böyle yapraklarıyla kullanabilirsiniz. Ve olgunlaşmış domates kullanacağız. Varsa enginar da bakla yemeğine çok yakışır. Yapmaya devam ediyoruz. Tenceremizin dibine 3-4 kaşık zeytinyağı ve doğramış olduğumuz soğanımızı ilave edelim. Baklalarımızı koyup dereotu, maydanoz, taze soğan ve sarımsaktan oluşan diğer malzemelerimizi doğrayalım. Onları da ilave edeceğiz en üstüne. Dereotu bence bu yemeğin olmazsa olmazı. İnanılmaz lezzet katıyor. Muhakkak tavsiye ederim. Yemeğin orijinalinde de dereotu kullanılıyor. Ki orijinal bir Ege usulü taze bakla yemeği yapıyoruz. Ve domateslerimiz.
Bir tatlı kaşığı tuz ve baharat olarak sadece kırmızı toz biber kullanıyoruz. Dolu dolu bir çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber. Yemeğimizi kısık ateşte pişiriyoruz. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Kokusu bütün evi sardı diyebilirim. Şimdi size son görüntüyü de göstereyim. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve lezzetli tarifler için takipte kalın. Sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.